Helal olsun.
Helal olsun.
Vallahi ya. 23 saniyeye geçersen burada en uzun duran olursun, haberin olsun.
2 dakika durayım istersen. <laughs> Bu arada sıcak değil. Ama soğuk da değil.
Ayaklar değil mi ya?
Ayaklarını falan
Ayakları dokunuyor.
Dokunuyor.
Helal.
Şöyle bir Şöyle bir fotoğraf alabilir miyim Tolga'yı?
Helaldir abim.
Ah.
O buz kütlesiyle birlikte al bak. Buz kütlesini de al.
Oradan çıkın abi.
Suya girdikten sonraki saniyeyi görebilen var mı?
Gördüm ben.
Kaç saniye şu an?
15 oldu.
Abi ben buradayım.
50 abi.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Ama suya girdikten